Instagram'da başka yeni bir videoda güzel Minecraft'ta internet yaptı yeni bir seri çekiyorum. Ve arkadaşlar ben için gözüküyor videoyu durdurun. Ben de şöyle bir şey yapayım dedim. Şimdi beyler bakın ben buralara geçtim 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 bunları hep geçtim. Sonunda her size bir şeyler veriyor. Ee, sonra sonuna kadar Diamond'a geldim. Bu Diamond'ı yapıyorduk ee, ve kırk altı kere öldüm amına koyayım. Böyle bir şanslık yok. Şanssızlık yok. İstersen ama ben şu anda map'e yeniden başlamam çünkü ben tam bir parkur kasması. Oh yeah. Versin. Tamam. Göz bir kere kaldığında direkt kırılıyor. Oo abi dur. Abi o zaman şuradan atlayacağız galiba. Ne oluyor lan? Aa, su. Come on. Ne? Buraya mı çıkacağım var? Tamam. Spawn point çekiyor galiba. Bilmiyorum. Beyler ne yapacağız bilmiyorum ya şu anda. Tamam, spawn point'imizi alalım. Şöyle hop. Lan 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 lan. Neyse. Öldük. Ama sonuçta iyi gidiyorduk. Neyse. Video kaç dakika oldu? iki dakika. Ben de böyle beş altı dakika olursa gerçekten ben tam oldum. Şimdi şöyle iki çekelim. Abi sonra şöyle abi. Şöyle şöyle şöyle. Yalnız diğer checkpoint nerede ki? Oha, oraya kadar hiç düşmeyeceğim. Ama ben düşerim ya. Çünkü ben kendime güveniyorum ya. Şöyle takla yaprak vermeseydim. Ben bir ses gelmeye başladım. Minecraft'ın sesi. Tamam. Yaptık. Düşmedik. Düşündüğümüz gibi olmadı. Neyse. elli bir. Aynen dedim iyi de şey oldu böyle. Gördüğünüz gibi. Ben ne derim ha bu arada. Bu arada arkadaşlar bilgisayar özellikleri merak ediyorsanız hakkında kısmından bulabilirsiniz. Hakkında kısmından her şeyi yazdım ben. Ekipmanlarında eee ekipman var, başka bir şey yok. Şaka yapıyorum. Ne ekipmanı ya? Ben ne diyorum?
Bu arada arkadaşlar sen ama siz bilgisayarda merak ediyorsanız var arkadaşlar. Dediğim gibi hakkında kısmında var. Ya çok merak ediyorsanız bilgisayar özelliklerimi hakkında kısmından bakabilirsiniz. Ve lanet olsun diyorum. Lanet olsun. elli altı kere öldük. Lanet olsun. Başka bir şey demiyorum. Diğer checkpoint. Oha ya. Oha ya. Üf. Öf, ne yapıyorum ya? Of ben. Tamam. Böyle. Kafayı yedim, üzgünüm. Çünkü yani kafayı yemek nasıl bir duygu yani. Görüyorsanız on sekiz elmas. Böyle mal mal şeyler yapmaya çalışıyorum ben. Yani bu kadar bilmiyorum. Parkur kasmasıyım. Abi ben şu anda arkadaşlar oynuyorum. Bir dakika geçtim ya. Ne oldu? Allah. İlk, ilk, ilk map'te ilk oynadığımda ikinci oldum. İkinci oynadığımda birinci oldum. Gel gel. Şuraya çık abi. Checkpoint'te az kalmış. Neyse şöyle. Hop. Oh, düşeceğim sandım orada. Hop, spawn point'imizi alalım. Ve devam edelim beyler. Bu arada arkadaşlar ben onlarla oynadığım zaman <laughs> daha gibi bir yedi bir yedi ikide oynadık. Ve checkpointler bozuk sanıyorduk. Ama bozuk değilmiş. Biz bir yedi ikide oynadığımızdan null olmuş. bir sekiz yapılanlar bir yedi ikide oynadığımızda tabii ki de null olur. Bu arada arkadaşlar Anti üç yüz üç diye bir şey çıkmış. Böyle bir şey yok arkadaşlar. İnananlar var. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Mesela bakın. Yere bir tane elmas düştü. O entity'dir. üç yüz üçte bir kod, kod, kod hatasıdır. Yani bunu anlayın diyeyim yani ben size. Çok konuşuluyor cidden. Ben de duydum arada. Ben de duydum. Ha. Cidden çok konuşuluyor. Yani ben de size diyeyim yani. Allah'ın. Ben size diyeyim yani öyle bir şey yok. Entity sadece şöyle yerde duran bir şeydir. Mesela bakın ben bu elması yere atayım. Bu yerde durduğunda entity oluyor. Üçüncüde dediğim gibi kod hatası mesela.
Konumuz bu değil. Konumuz bilgisayar özelliklerim. Anlatayım bir dakika. on gigabayt RAM'im var. Ee, i beş işlemci ekran kartım var. Ee, bilmiyorum ama ekran kartım kötü. bir gigabayt. Hani böyle en azından şöyle iki gigabayt olabilirdi. Ekran kartı iyi olmadığından arkadaşlar değiştirmem gerekecek. Ekran kartı en kısa zamanda değiştiririm belki, bilmiyorum. Ve kulaklık da almayı düşünüyorum yani. Yeter yani, yeter. Çünkü annemlerin bana bağırmasından bıktım şu ses yüzünden. Ee, çok ses çıkıyor yani bilgisayarın. Ben de kulaklık takmayı, kulaklık almayı planlıyorum. Kaç lira bilmiyorum ama bakacağım. Şey, şey gidip e, bilgisayarcıya gidip soracağım. Aa, ben bulutlar kapalı değil mi? Bakalım şöyle kapalı. Bu arada gerçekten kapalı, tamam. Bu arada arkadaşlar bir sekiz önünde Optifine de yok. Aa, zoomlayamıyorum. bir yedi iki Optifine var ama Hunger Games serileri dediğim gibi Hunger Games az geliyor. Neden? Bakın internette yarım saatlik video kullanacağım şu anda. yüzde doksan dört, tamam. Bir dakika yüklenir dediğim gibi. Bir dakika sonra video hazır beyler. Yarım saatlik dropper videosu. Ee, neyse biz de bari yukarı çıkalım. Şöyle biz de bir tane konu düşünelim. Şöyle. altmış dört bit, altmış dört bit işlemci dedim, dememiştim belki, bilmiyorum ama altmış dört bit işlemci var. Ee, bu arada arkadaşlar e, bu burayı sevdim. Burayı seviyorum. Şöyle ananın. Ya of. Bu arada arkadaşlar bir yedi dönem null oluyor biliyorsunuz. O yüzden maplerinizi arkadaşlar bir yedi bir sekize gönderin eğer göndereceksiniz. Yani gönderirsiniz. bir sekize gönderin çünkü bir sekiz daha iyi. Sizin için daha mantıklı olur. Sonuna da böyle şey koyarsınız. Slime block. Slime block atlarım. Eğlenirim. <laughs> Şu anda Peaceful'dayız ya. Şansa bak. Yani bakalım Peaceful'dayız cidden, evet. Şöyle hop. Hop. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın meşhur arka plan müzikleri. Bu arada arka plana bir tane müzik koymayı düşünüyordum. Sonra vazgeçtim. Koymadım. Yeter ama ya. altmış sekiz fail nedir ya? Bu arada arkadaşlar e, benim yaşım sonu olursa on beş ve dokuza gidiyorum. iki bin yılında doğdum. Zaten onları da artık kendiniz hesap edersiniz ama hesap etme artık gerek kalmadı çünkü ben söyledim. E, lise ikiye gidiyorum. Benim lise ikiye gidiyorum. dokuz yaşındayım. dokuz yaşındayım diyorum lan. on beş yaşındayım. dokuza gidiyorum dedim ya, karıştırdım, dokuz yaşındayım diye. Ananı. Ya of, tam da game mode almıştım.
Şöyle. Şöyle Game sıfır. Game sıfır. E, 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 e. Neyse atlayalım sonra aşağı. Oha, ne kadar yüksek çıkmış. Ne kadar çok çıkmışız lan öyle. Bu arada benim bir tane kuzenim var. Parkur kazması amına koyayım. Tam bir parkur kazması. Şurada ben video ayarları diyeyim ya. Bunu yapacağımız tamam. elli dokuz F P S çok fazla F P S alıyor. iki yüz dört F P S'e çıktı lan. Lan ha, havada olduğunda arkadaşlar fazla F P S alıyor. Yoksa az F P S alırdım. Felanet olsun. yetmiş üç kere. Ya bu hangi dedi? <laughs> Aklıma hangi serileri geldi. Bu arada arkadaşlar hangi serileri az geldi dediğim gibi. Kesin videom yüklendi. Bak yüklendi. Tamam, videoyu kapatalım şimdi. Tanıtım. Hmm. Bu arada arkadaşlar bu video şey yüzünden veriyorum. Öyle ama öyle ya öyle ya illa öleceksin ama al ya. Abi ne çok çıkmışsınız ya bizden. F üç A'da yapalım bir bakalım. F üç A'da kartı, F üç A'da genelde bir şey yapılmıyor. F üç A yapılmıyor. Server'da oynasaydım ben şimdi yanlış yerde doğacaktım. Yani o yüzden server'da oynamıyorum ben. Server'da önce arkadaşlar bilmiyorum bir şey oluyor. Farklı yerde doğuyorsunuz. Abi bu nedir ya, o kadar düştük. Bu arada arkadaşlar internet mapleri bu. Yine parkur map'i. Parkur map'i yapacağım ismini. Dediğim gibi arkadaşlar zaten internet mapleri adı üstünde. İnternette indiriyorum ve oynuyorum. Oynuyorum ve gösteriyorum. Az Adventure olsaydı daha iyi olurdu. Adventure daha iyidir. Adventure'da indiririm herhalde. Veya Dropper indiririm. Dropper oynarım kendi başıma.
Alalım. sekiz altı. Olmuyor yani, ben yapamıyorum çünkü ben tam diyecektim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Bye bye. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Like like like. Görüşürüz.